Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta ne yapacağız bilmiyorum. İlk önce size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi Minecraft'ı silmek zorunda kaldık çünkü lisans hatası verdi. Biz de sildik, geri yükledik. İşte sunucumuz, sunucum bu sunucum böyle şey dedi. Neydi o? Ee, he. Bu sunucum daki bütün her şey gitti. Eski bölümdeki on beşinci bölüme falan geldi. Elmas settik o zaman. Elmas set falan olduk. Elmas sete falan geldik. Allah'tan zırhım falan eskisi gibi duruyordu. Sadece köprü ve oradaki benim e, maden var ya, orası öyle oldu. Orası değişmişti. Ben de burayı farklı bir ben de bu köprüyü yine de, yeniden yaptım. Sadece bu köprü ve maden birazcık değişik. Bir bakalım madenimiz. Madeni de hatırlamıyorum. Çok önceden falan düzelttim madende. Mesela burada falan hiç, burada mesela hiç şey yok da. Hiç merdiven yoktu. Üst kat da yoktu hiç. Mesela burada kapımız durmuyor mesela burada. Bakın oradaki aldığımız demirler durmuyor. Şuradan bir üst kata çıkalım. Ama bir dakika, burada bizim sandığımız duruyordu. Ben bir yukarı çıkayım, odun alayım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Oradaki elmas yerinde mi? Yok, değil. Oradaki elmas çünkü yirmi ikinci bölümde bulmuştuk. Oradaki elmas. Bir dakika, benim yanımda su kovam da yok. Yani su kovam olmadığı için her an bir aşağı düşsek kurtul kurtulmaya kurtulamayız. Ben şunları bir çiftleştireyim. Bekleyin, bekleyin. Sizi çiftleştirmeyeceğim. Ya yanlışlıkla oraya gitti yumurtam. Aa, dışarı kaçtı. Dışarı kaçtıysa ölür. Dışarı kaçanlar ölüyor. Dışarı kaçan tavuklar ölür. Tamam, bu kadar, başka yok. Tavuk çıkar mı? Çıkmadı.
Tamam. Tamam, elmasımız yerinde. Demirimiz yerinde. Zümrütümüz yerinde. Bunlar da yerinde. Aa, netherite. Allah Allah, netherite'ımız mı varmış bizim? Benim başka e, netherite yükseltme şeyim var mı? Olması lazım. Hatırlıyor musun? beş tane vardı. He, hani sıfırlandı ya bu. Baltamızı mı yapsak? Baltayı mı yapalım, zırhı mı? Baltayı yapalım bence arkadaşlar. Baltayı yaptık. Oh. <laughs> Neyse, video bitince ben ayarlayacağım bu e, netherite yükselme şeyini falan bulacağım. Sandıklardan birindedir elbet. Şöyle bir bakalım. Yok başka. Hadi bakalım, inek koyun falan getireceğiz. Çiftliğimizi full bitireceğiz bugün. Yani bu videoda çiftliği bitireceğiz sonuçta. on dört dakikadan falan fazla yapabiliyoruz. Bir saat falan çekebiliyorum. Öyle bir sıkıntımız yok sonuçta. Ama hiç hayvan var mı? Öyle bir sıkıntı var. Şunu alayım. Arkadaşlar kardeşim beni arıyor. Sessiz olacağım biraz. Aha, ilk hayvanımız. Gel bakalım gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Ya bu böyle köpek mi çağrılıyordu? Ya bu köpek çağırma şeyiydi. Falan yapıyorum. Domuz da mı geliyor benimle? Yok, domuz havuç severdi değil mi? Gel bebeğim. Gel, sana ihtiyacım var, gel.
Senin yerin bura. Gel senin yerin burası yavrum, gel. Gel gel. Hoppa. Ne oldu? Ne oldu, kaldın? Arkadaşlar ama tavuğumuz bayağı bir çoğaldı ya. Ne? Ne ara bu kadar yumurta yaptınız oğlum? Ben şöyle uzaktan izleyeceğim. Yes, yumurta. Civciv. Yumurta civciv ne ya? Civciv. Diyeceğim. Diyecektim. Yumurta civciv. Ben neden bu ikinci kısmı hiç yapmamışım? Neyse ya. Bugün ne yapsak? Çiftliği mi bitirsek? Zaten çiftliği bitireceğiz. Aa, koyunlar. Bu benim son fırsatım. Gelin. Buradan çıkın. Tek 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 tek, ikili ikili değil. Vallahi size silah versek birbirinizi birbirinize silah sıkarsınız. Gelin. Gelin. Gelin yavrum. Gel gel gel. Gel bili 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 gel bili bili. Geldiniz mi? Gelin. Oğlum. Yavrum. Yavrum. Kime diyorum? Çıkmadı. Alın. Tamamdır. İlk defa bir tane bebek doğurdunuz siz. İneğe de bir tane bulacağız. Bir tane daha inek bulacağız. İnek için. Ya yağmur başladı ya. Ay. İnek sandım şunu. Yürü git. Ben a, bende ateş boyutu var. Ayra. Eve geri dönüyorum. Lay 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 lay. Şimşek güçlendirilmiş creeper ev. <gasps> Evet arkadaşlar, işte bu paratonerin faydaları. Arkadaşlar bir de tam gözümün önünde şimşek çattı ya. İyi ki paratoner yapmışım. Ne oldu? Yağmur da gitti. E ne oldu? Şimdi ben seni yaktım. Gel. Yakmadım mı ben şimdi seni? Yakmadım mı? Bunlar da daha büyümemiş. Ne oldu? Oğlum sen oraya nasıl çıktın? Bloğum da yok yanımda. Sen bekle sen.
Neredesin lan? Hayır. Durun. Sakin. Sakin olun. Her şey yolunda, gelin. Her şey yolunda. Sıkıntı hiçbir şekilde yok. O Creeper'ın da Allah bin belasını versin. Ya Creeper senin yapacağın şeye şimdi. Bunlar da tek tek yumurtluyor ya. Gelin. Şşt, şşt, bak tavuk. Gelin. Ben sana ne dedim? Gitme dedim değil mi? Ya Creep. Gir. Kapat şöyle, kapat kapat. İyicene kapa, iyicene. Ya evim de gitti. Ya ne yapacağım ben şimdi? <coughs> Odunum var mı hiç? Odun, odun yok. Odunum yok. Bana toprak da lazım yeri düzeltmem için. Ya of. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bir tarla yapacağız, başımıza bin tane bela. İyi ki bu tarla yapacağım dedim. İyi ki tarla diyorum. İyi ki bu çiftlik yapacağım dedim. Değil mi arkadaşlar? Vallahi iyi ki çiftlik yapacağım demişim vallahi. Neyse Allah'tan tavukları kurtardık. Yani içimizden bir tane ölen bir tane bir tavuk oldu da. <laughs> Yani o creeper yüzünden şu an biraz daha tavuk öldü. Benim tavuğum. <laughs> Benim minik dombiş hayvanım öldü. Elfutun mu bu? Pembe lale. Peki hangi rengi çıkarıyorsun sen? Pembe. Git istemez. Oğlum burada çok güzel bir sürü hayvan var lan.
Ben şu iki koyunu alayım abi. Benim koyuna ihtiyacım yok. Yani benim koyuna ihtiyacım yok. Lan gelin sizi beslerim. Gel. Lan gel. Gel ya işte gel. Arkadaşlar çok bağıramıyorum. Bu sefer de kardeşim sesimi duyup yanıma gelir diyor da. Ay tavuklar havada uçuşuyor. Bu ne ya? Şu iki koyun ve tavuğun ne işi var acaba orada? He tamam. Gelin. Lan gelin. Gelin ya. Bu sefer de tavuklara kafayı taktılar. Ee, ne oldu, kaldınız? Sen besle. Seni besle. Tamamdır. Arkadaşlar aramıza yepyeni birileri geliyor. Sakin. Hele bir çık. Çıkın hele. Of, burayı sonra düzeltmek de lazım. O kadar yol gittim. İki inek, iki inek yüzünden geri eve döndüm. Bu ne ya? O kadar yol yürüdüm. O kadar yol gittim. Arkadaşlar ben de Minecraft hakkında biraz prolaşmaya başladım. Mesela eskiden çabucak ölüyordum değil mi? Hatırlıyorsunuzdur videolarımdan. Eskiden böyle vuy diye ölüyordum, çat diye. Abi yanımda. Ya keşke senin kılıcımla öldürseydim. Ateş boyutu var ya. Tamam. Şimdi oldu.
Erik dalı gevrek. Kafasını çevirdi bakan, ben buna bakamam dedi. Al sana o zaman et. Akşam yemeği. Koyun eti. Sen de hani koyunsun ya, arkadaşlarını yersin. Akrabam arkadaşım mı neyse onu yersin. Ne? Bir dakika. Benim şimdi camlarım da gitti. Hayır. Arkadaşlar bu arada Sonic filmini izleyin. Ben Sonic'i de çok seviyorum. Super Mario'yu Mario'yu da çok seviyorum. Aa, çocuğu gitti. Aa, anası gitti. <laughs> Çocuğu da birazdan gider, şimdi gitti o da. Arkadaşlar ra ra ra. Allah, yapamadım. Geldim geldim geldim. Acil servis geldi. Bu kadarcık mıydı? O kadar yol geldim. Neyse, odun da alıp gelmiş oldum. İnşallah yanımda kum vardır. Aç. Aç ya. Hadi ya, bir tanecik bile kum. Bir tanecik kum beni ne kadar sevindirir. Yok. Yok. Ya benim odunum varmış. Ben kör müyüm? <coughs> Tamam, ölürsünüz. Bana ne, öldünüz. Ha, ne oldu? Ha? Ne oldu? Kaçarken iyiydi böyle pıt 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 pıt. Kaçarken iyiydi. Böyle ölürsünüz işte ya. Adamlar ölmeyi de seviyor.
Abicim bana bir tane ver. Üç tane değil. Lan alt tarafı bir tane çit vereceksin. Niye üç tane veriyorsun? Allah'ım. Daha bir de gece değil diyor. Oğlum bu ne? Sabahın körü mü? Sabahın beşi mi? Sabahın altısı mı? Sen neden beni yatırmıyorsun? Akşam oldu işte, anlamıyorum. Yat. Heh. Sonunda yattı ya. Kaç, kaç dakika oldu merak ettim. on dokuz bir şey olmaz ya. Sonuçta bu kadar çok video çekebiliyoruz. Şunu koy. İki tane kum lazım bana. Arkadaşlar çiftliği bitireceğiz dedik. Ev, evi bitirdik ya. Lan senin ne işin var burada? Herkes deli ya. Oyundaki de, oyunda da bütün herkes deli. Vallahi oyunda bile bütün her şey, bütün herkes deli. Ne alacaktım ben şimdi? Kum. Bir tane de meşe kütüğü değil. Ee, beyaz odun. <laughs> Beyaz odunun kütüğü. Tamamdır. Bu burada kalsın abi. altmış bir tane odun ne demek? altmış bir odun. Ben hemen şunu almaya gideyim.
Şunları al. Şov yapacağım şurada yine arkadaşlar. Şov vakti. Yapamadım şovumu. <laughs> Bunu da yapamadım. Arkadaşlar keşke bu hayatta şöyle bir şey olsa Minecraft. Şu alttan kırıyorsun, üstten aşağı düşüyor. Çok güzel olmaz mı? Böyle alttan kırıyorsun, üstten ağaç devriliyor. Sonra sen de ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Sen de odunları alıyorsun. Heh, bunu diyecektim. Oyuna ilk başlamamız, oyuna ilk başladığımızda ben burada zombilerden kaçıyordum arkadaşlar. Hatta burada kum kırıyorduk evimize cam yapmak için. Evet, oyunumuz şu an kasıyor. Harika bir şey. Oyun kasma oyun. Oyun donma. Piştiniz mi? Hayır. Hayır ya. Ne kadar beceriksizim ben. Bunu bile yapamıyorum. Benim ipeksi dokunuşum var. Ben neden kürekle kırdım onu? Kürekle mi kırdım, baltayla mı kırdım? Neyse. İpeksi dokunuşla kırsaydım. Ne güzel. Beyne bak ya. Çok güzel <laughs> beynim var. on numara beş yıldız beyin. Tamam. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım. Abone ol ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.